Hay Allah, yine aynı yerde uyandık hissiyle bir cuma gününe başladım. Bugün cuma. Hayırlı cumalar. Yani hayırlısı nasıl oluyor bilmiyorum. Bugün insanlara nasıl ad koyuluyor ondan bahsedeceğim. Şimdi hepimiz Dede Korkut'un Boğaçan hikayesinden eski Türklerde çocuklara adlarının bir beceri gösterdikten sonra konulduğunu biliyoruz. Benim adım ne? Defi. Bir beceri mi gösterdim? Hayır. İşte onun adı Defne'ydi. N'yi attı, bir F ile Y koydu falan, yürüdü gitti. Ama becerim büyük. Kim bilir bu becerilerden sonra koymaya kalksaydı adımı ne koyardı? Yani güzel bir şey koyardı herhalde. Efendim, ad koymanın tarihi bize inanç yüklü bir dünyadan seküler bir dünyaya geçiş sürecini göstermektedir. Bir insanın adı onun özüne ilişkin bir nitelik de taşıyacağından, ya en azından öyle inanıldığından, ya o adı taşıyacak olması önemli. Yani ad ve kişi uyum göstermeli. Buna dikkat ediliyor. Sonra Anadolu'da erkek çocuklara büyük babanın adının konulması çok yaygın. Neden? Ya ne saçma. Kardeşim bu da başka bir şey olsun. Yani mesela bir sürü Ahmet, Ahmet de Ahmet, Ahmet de Ahmet sıra sıra gider ailelerde. İlla o, yani o dedenin ismi artık, yani dede uyanıp kalkıp gelse güler yani, ne yaptınız diye. Birazcık acı. Şimdi ad kişinin niteliğine dair de bir takım bilgiler içerdiğinden bir yabancının kişinin adını bilmesi son derece tehlikeli olabiliyormuş. Çünkü büyü müyü yapılır maazallah. Ulan kimseye söylemeyeceksek niye o zaman ad koyuyoruz? Orayı da pek tam anlayamadım yani. Bugün pek anlayacak bir kafam yok. Evet. Yani bu hamasiyet edebiyatında filmlerde duyulan yiğidim adını bağışlar mısın falan. Bağışlamam lan, ne yapacaksın adımı? Sana ne benim adımdan falan gibi çıkışların temeli buraya dayanıyormuş. Ya evet, olabilir. Bu arada Dursun, Durmuş, Satı, Satılmış, Hediye, Ömür, Yaşar gibi adlar çocuk ölümlerine karşı bir tedbir olarak konulan adlardır. Satılmış oğlum. Ölmeyeceksin canım, tamam. Valla samimi hissimi söyleyeyim. 9 ay karnında taşımışsın. Ağrılar, sızılar. Artık kasıkların ölmüş gebermiş. Zaten belki de çok kilo aldın. Olmuşsun bir topa dönmüşsün. Omurga yamulmuş. Yani artık kıçın başın her bir tarafın dağılmış. Ödemler bir yandan. Belki varis oldun, belki siyatik, belki şekerin yükseldi, belki tansiyon sorunu çıktı hamilelikte. Bir de üstelik ondan sonra doğumhaneye giriyorsun. Bağırış, çağırış, kıyamet, kan, su, gözyaşı, nefret, her şey var. Alıyorsun çocuğu eline ve satılmış adını koyuyorsun. Ya gerçekten yani şu yapılmaz ya. Ya çocuğa da yazık ya. Sonra yani bu çocuk mesleğini seçerken ne yapacak? Ha, belki bilir kişi olmak isteyecek ya. Belki kayyum olmak isteyecek. Bu böyle olmaz ki, alay eder herkes. Yani saçma işte.
Neyse, bir de istenmeyen çocuklar var. Ya artık doğurmuşsun doğurmuşsun. Diyorsun ki tamam kardeşim buraya kadar. Hayır, rahim de sıkıldı. Olmaz bu kadar artık. Bütün aşağıdaki takım taklavat daha da aşağıya doğru kayıyor artık. Neredeyse çıkacak yerlere dökülecek. Bir durmak istiyorsun. O zaman son doğurduğun çocuğa ne koyuyorsun? İsim. Yeter. Döne. Soner. Sonay. Ya artık durun. Ama çocukların kabahati yok. Senin durman lazım güzel kardeşim. Ya bir de işte oğlun olsun istiyorsun mesela. Ama kızın olmuş ya da hiç durmadan kızın oluyor falan. Kızlarına koydukları adlara da bağlıyorlar bazen bunu. Yeter, döne. Hadi dön artık yani. Bir dahakine erkeğe dön anlamında herhalde. Şu anda sallıyorum. <coughs> Hastayım hanım. Neyse, Orta Asya ve Anadolu'da Ulbolsun, Turterim, Tamamgül, Gelsinbay, aynı zamanda Kıbrıs'ta yaygın olan Dürriye. Bunlar da aynı amaca hizmet ettiği söyleniyor. İşte Türkiye'de de Duriye var. Duriye yani. Evet, dünyanın en yaygın adları Tevrat'tan alınan üç dinin de benimsediği adlardır. İkinci Meşrutiyet döneminde Türkçülük akımının kuvvetlenmesinden sonra çocuklara Cengiz, Atilla gibi iddialı isimler verildi. Ama mesela ya Atilla koyuyorsun, çocuk böyle küçücük minyon bir şey yani, böyle gözlükle artık böyle bir eti bir kemik falan, öyle zayıf Atilla mesela. Çocuğun üstüne ne kadar büyük büyük. Yani çocuk da biliyor ki bir yere gitmesi gerekse gidemeyecek yani. O derece şey bir çocuk. Ama ismi Atilla. Asya Türklerinde ise değişik bir gelenek var. Mesela doğdunuz. Asya Türküsünüz. Olur ya işte hayat yani. Çünkü belli ki bundan önceki hayatlarınızda da Türk olarak doğdunuz. Yani bu kadar dayandığınıza göre. Evet. Doğum gününde, doğduğunuz günde yaşanan olaylara göre isim koyuyorlar. Mesela örneğin o gün düşman yenildi, yağı basan oluyor ismin. Konuk geldiyse konuk geldi. Aş verildiyse aşbergen gibi adlar yani. Hani obanın kurulduğu yere göre Uralbay, İdilbay gibi adlar falan konuluyor. Yani işte ne yapsın insancıklar da bir yani bir isim bulalım diye bir şeyler uydurmuşlar, ne yapacaklar? Anadolu'da da doğduğun zamana göre isim konulabilir sana. Mesela Arif, Arife, Bayram, Cumali, Recep. Ha, Recep biliyorsunuz. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Gelmezsen karakola gideceğim. O Recep'ten. Şaban, Ramazan, Bahar, Seher, Hilal, Mevlüt, Miraç, Kadir, Kadriye. Ya mesela ne olmuş böyle kızları olmuş. Adamla kadın bir türlü isim bulamıyorlar. 1500 tane isim var, bir isim beğenememişler. Kocası diyor ki ay dur bakayım şu ay ne durumda, bir bakıyor Hilal olmuş. Aa hanım Hilal koyalım mı diyor. Koyalım bey diyor. Bu da böyle ne kolay. İyi evlilik bunlar. Hemen hiç çatışma yok, hemen karar vermişler. Bu arada bizden ayrı bazı isimlerin anlamlarını sizlerle paylaşmak istedim. Adolf, soylu kurt demek.
Rudolf, ünlü kurt demek. Öyle dosttan gitmişler. Türkler bozulur yalnız bu işe. Kurt bizim kardeşim. Her tarafa salça olmayın. Ursula mesela. Dişi ayı demek. Ay düşünsene mesela sana bir isim koyuyorlar ayı manasında. Dişi ayı, erkek ayı ne fark eder, ayısın yani. Hani sana birisi ayı dese hakaret olmaz, ismin ayı zaten. Tuhaf yani.